Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Ee, gerçekten mükemmel bir konumda güzel bir villa sunumu için geldik. Sinan dış cephesini çekerken ben de hemen villa ile ilgili bilgi vereyim. Değerli arkadaşlar, üç yüz metrekare arsa üzerinde tam müstakil, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı, köşe konumda lüks bir villa gezeceğiz. beş oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşuyor değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi otopark alanımız, hemen yan tarafta da yaya giriş kapımız, ön tarafta kaldırım payı için güzel bordür taşıyla döşemiş. E, tabi limon ve zeytin ağaçları dikmiş. Şimdi hep beraber evimizi dolaşalım değerli arkadaşlar. Yaya giriş kısmında geldiğimizde e, kırk beşe kırk beş mozaik desenli kalebodur döşemiş. Gördüğünüz gibi kaymayan cinsten. Hemen karşı tarafta da sabit bir barbekü alanımız var değerli arkadaşlar. Tabi evin içerisine girmeden tam müstakil olması açısından detaylı bir şekilde gezeceğiz. Barbekü alanımızı gördük. Burada da tabi toprak alanımız var. Aslında çim ekilmiş ama çime bakılmamış değerli arkadaşlar. Çim kurumuş. Limon çamlarımız var. Palmiye ağacımız var. Ee, gene e, çam ağaçlarımız mevcut. Tabi bahçe duvarları perde betonla yapılmış. Üzerine antrasit renk korkuluklar yapılmış. Oldukça geniş bir bahçeye sahibiz. Görmüş olduğunuz gibi oldukça geniş bir bahçeye sahibiz. İnönü Bulvarı hemen önümüzde. Bulvara yirmi metre içerideyiz değerli arkadaşlar. Telotuvar kısmı, veranda alanı, balkon kısımları komple mozaik desenli e, taşlarla döşenmiş. Şimdi detaylıca dolaşalım. Tabi ses ısı yalıtımlı, deprem yönetmenliğine uygun sıfır yapıdan bahsediyoruz. Ufak bir yüzme havuzumuz var. Havuzun başına gelelim şöyle. Savaklı sistemle yapılmış. E, tabi e, dört metreye üç metre, yani dörde üç bir e, ebatta bir yüzme havuzumuz var. Savak sistemlerini koymuş zaten, denge deposu ve motor dairesi. Burayı tanıttıktan sonra dediğim gibi bütün kapı ve pencerelerimizde panjur, sineklik mevcut. Kat mülkiyetli ve iskanlı. üç yüz metrekare arsa üzerinde değerli arkadaşlar. Ee, güzel bir villa gezeceğiz hep beraber. Tabii çelik kapının önüne geldiğimizde gördüğünüz üzere güzel e, granit malzemelerle kaplamış. Tabii çelik kapıdan içeri kapıyı açtığımızda gördüğünüz gibi çok güzel bir vestiyer alanımız var değerli arkadaşlar. Elbise asma yeri, çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplar, raflar, altta da ayakkabılık yerlerimiz mevcut. Koridor oldukça geniş. Mutfağa geçmeden önce salon kısmına geçelim. Tabii iç kapıların komple kapıların kasalarını antrasit renginde yapmış. Ee, iç kapılar beyaz leke. Tabii evin içine, salonun içerisine geldiğimizde altmışa yüz yirmi porselen seramik döşenilmiş. İki tane sürgülü kapı verilmiş dışarıya veranda alanına çıkış için. Bir tane pencere burada, bir de karşıda, yani ışık aydınlatma için güzel düşünmüş. Oldukça geniş, güzel bir salon. Tavana baktığımız zaman tavanda alçı çalışması var. Kenarlarına süslü stropiyer dediğimiz malzeme, köpükten çok ağır olmuyor. Ee, süs yapılmış, spot lambalar verilmiş.
Televizyon ünitesini karşıya düşünmüş. Tabi buradaki kablolara baktığınızda dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri hazırlanmış. Kayıt cihazınızı buraya bağlayacaksınız. Salonumuz bu şekilde. Ayrı mutfak demiştim değerli arkadaşlar. Ayrı mutfağa gideceğim. Bu villanın bir özelliği daha söyleyeyim. Giriş katında odanın olması. Değerli arkadaşlar, giriş kısmına geldiğimde, mutfak kısmına geldiğimizde oldukça güzel, şık bir mutfak alanımız var. İki tane pencere konmuş ışık aydınlatma açısından. Eleştirdiğim bir nokta mermerit koymuş. Altı antresit rengi, üstü lakeden güzel tezgahımız mevcut. Hemen şuraya fırın, set üstü ocak, dablumbaz yeri. Tabi bulaşık makinesi yerimiz burada. Mikrodalgayı buraya düşünmüş. E, buzdolabı yeri de burası. Gayet güzel, gayet şık. Bütün panjur sistemlerimiz gördüğünüz üzere kumandalı sistem. Kumandaya bastığımızda panjurlarımızı kapatabiliyoruz. Dediğim gibi giriş kısmında odanın olması çok iyi bir şekilde düşünülmüş. Çünkü e, herkes yukarıya çıkamaz. E, odaya geçmeden önce merdiven altında böyle e, bir tuvalet alanımız var değerli arkadaşlar. Hilton dolabı, çift açımlı vasıtas pencere gayet de güzel olmuş. Burada odadan ihtiyaç olduğu zaman burayı kullanabilir. Hemen odamıza geçeriz. Kapıyı açtığımızda oldukça ideal büyüklükte yaklaşık on metrekare bir odamız. Odadan da e, çıkış için sürgülü kapı verilmiş, ışık aydınlatma da pencere verilmiş. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya yürüme mesafesindeyiz. Ulaşımla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. üç yüz metrekare arsa içerisinde beş oda, bir salon, ayrı mutfak bir ev tanıtıyoruz. Şimdi yukarı doğru çıkarken oldukça geniş ve ferah basamaklar var. Tabi döner basamak değil. Düz çıkıyorsun, sağınlık oluşuyor, tekrar düz çıkıyorsun. Gayet de güzel bir e, antresit renginde korkuluğumuz var. Merdiveni aydınlatmak için de pencere konulmuş değerli arkadaşlar. Tabi şu anda panjuru kapalı, açamadım. Spot lambalarımız da mevcut. Hemen e, üst kata çıktığımızda güzel bir koridor alanımız var. E, ikinci yatak odasına gireceğiz. Hemen hemen her odada deniz manzaramız var. Güneş de iyi parlıyor. Gözlük takmak zorunda kaldım değerli arkadaşlar. Odamız gene seramik döşeme. Hemen odanın içerisinde de denizi görebiliyoruz. İnönü Bulvarı'nın üzerinde. Sinan şöyle bulvarı da gösterebilirsem. Ee, yani Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Ulaşımla ilgili hiç problemimiz yok. Her beş dakikada bir halk minibüsleri geçiyor. Acaba ben bir ev alacağım, ulaşım nasıl diye böyle bir problemimiz yok değerli arkadaşlar. İkinci odamız bu şekilde. Hemen üçüncü yatak odasına geçiyoruz. En güzel şey de çok geniş yirmi metrekare bir odamız da mevcut. Fransız balkon konulmuş, pencere konulmuş. Tabi bu çift cam, ısı camlar içerisinde de süs açısından karolaj düşünülmüş. Her odada televizyon sistemleri mevcut. Burada da mavi led ışıklar ve spot lambalarımız var. Aynı zamanda bu odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim banyoyu da böyle yüzeysel göstersin.
Çok da güzel bir banyo, siyah renk zemin döşemesi, duşakabinin içerisi. Burada da çok güzel bir niş yapılmış. Gene çift açılımlı vasıtas pencere, tuvalet alanı, Hilton dolabı. Gayet güzel, gayet kullanışlı bir ev. Değerli arkadaşlar, burada emsal arsalar dört buçuk beş milyon T L'den başlıyor. Üçüncü odamızı tanıttıktan sonra burada bir genel banyomuz var. Hemen genel banyoya geçelim. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere duşakabinimiz mevcut. üç tane niş yapılmış. Tavanda gene e, alçı çalışması var. Duşakabinimiz yüz yirmiye yüz yirmi. Çok da güzel bir Hilton dolabımız mevcut. Burada arkadaşımız öyle güzel bir şey yapmış ki çamaşır makinesi ve termosifon yerini tamamen ayırmış değerli arkadaşlar. Hemen buradan ona da bakalım. Ne yapmış? Burayı aslında ebeveyn banyo yapabilirdi. Normalde yapmamış. Ne yapmış? Burada çamaşır makinesinin yerini hazırlamış. Pis su gideri, temiz su bağlantısını, termosifon yeri, yani sıcak suyunuzu burada karşılayabiliyorsunuz. Elektrik tesisatını koymuş. Çok rahat bir şekilde elbiselerinizi, çamaşırınızı burada yıkayabilirsiniz. Gene çift açımlı vasıtas pencere koymuş. Aynı zamanda kiler vazifesini de görüyor burası. Hemen dördüncü yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Dördüncü yatak odamızda fevkalade geniş, ferah bir şekilde dizayn edilmiş. Işık aydınlatma için pencere, Fransız balkon, bir de normal balkona çıkışımız var değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim gösterdi sizlere. Tavanlarda gene led ışıklar ve spot lambalarımız var. Şimdi ne yapıyoruz? Beşinci yatak odamıza geçip e, videomuzu bağlayacağız. Videonun içerisinde söyledim bilmiyorum. Bütün kalorifer sistemleri döşenmiş hazır halde. Altyapısı tamamen bitmiş. Şu anda beşinci yatak odanın içindeyiz değerli arkadaşlar. Ön tarafta arabanın park ettiği yeri biliyorsunuz. Orada zaten yola cepheyiz. Fransız balkonu yerleştirmiş. Burada da normal balkona çıkışımız söz konusu. Ee, gayet güzel, şık bir villa dolaştık değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeydik. Ee, üç yüz metrekare arsa içerisinde köşe konumunda beş oda, bir salon, ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, özel otoparklı, özel yüzme havuzlu harika bir villa gezdik. Villamızın hemen her tarafında deniz manzarası mevcut. Havadar ve tepe bir yerde. Ulaşımla ilgili hiçbir sıkıntısı yok. Alışverişinden ilgili hiçbir problem yok. Hepsine yürüme mesafesinde. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.